Merhaba arkadaşlar. iki bin on dokuzda tohumdan ekilen, iki bin yirmi Temmuz yedi, sekiz, dokuz, onda aşısını yapmış olduğumuz ceviz bahçede de görüldüğü gibi yüksek aşı yerleri şu anda kapanmış durumda ve maşallah aşılarımız çok güzel. Şimdi geçen yıldan tohumdan küçük kalıp da aşı yapmadığımız çeşitleri, çöğürleri aşı yapıyoruz. Burası çeşit Chandler, ana çeşit, tozlayıcı, Fernette, Ronde, Fernor ve Cisco attık. Şu anda ortalama boylar iki seksen üç arası, üçü de geçenler var arkadaşlar. Bugün yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi bir. Burada en güzel örnek bahçenin hizalarının hep aynı olması. Ne taraftan bakarsanız bakın aynı hizayı görürsünüz. Tabi burada önemli olan bahçe sahibinin çok iyi bakması ve burada plakalarımız var. on K'ya kırk birinci sıra, onuncu sıranın kırk birinci sırası bu. Burada hangi sırada hangi çeşit var hepsini bulmak çok kolay arkadaşlar. Şu anda kazıkların boyu bir seksen, bir yirmide üzeri var. Şu anda bu üçü bulmuş durumda. Bu fidanımız üçü geçkin durumda arkadaşlar. M S Tarım olarak aşı ekibimle Türkiye'nin her yerine aşı ve budamaya gidiyoruz ve teknik takip işleri itinayla yapıyoruz. M S Tarım yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. M S Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.